Omzumda kanatlarım, göklerde ip atlarım.
Geçen ay Makedonya'da nikah kıyan, ardından Çeşme'de düğün yapan ünlü oyuncu Ebru Şahin ile basketbolcu Cedi Osman'ın balayı tatili sürüyor. Çift bir süre Çeşme'de kaldıktan sonra önce Seyşeller, ardından da İtalya'ya gitti.
Düğün o da felekten şöyle o. Sonra tatile gideceğiz.
Yurt dışı turunun ardından evlerinin olduğu Çeşme'ye geri dönen Ebru Şahin ile Cedi Osman bir plajda görüntülendi.
O bu yazın o en güzeli, kavrulur teni eritir içini.
Ünlü çift bir süre serin suyun tadını çıkardı. Rüzgarın etkisiyle üşüyen Şahin ile Osman soluğu yürüyen Ebru Şahin bir süre kumların üzerine oturup soluklandıktan sonra güneşlenmek için şezlonguna geçti. Çeşme'den dönen çift, cuma akşamı Türkiye-Slovenya basket maçı sonrası Etiler'de müdavimi oldukları et restoranı çıkışı kameralara yansıdı.
Ve iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar.
Afiyet olsun. Maç
Teşekkürler.
Nereden çıktınız bu
<laughs> maç
Arkadaşlar valla bu seferlik
saatte?
çıkışı geldiniz galiba.
bizi affetseniz maçtan çıkıyorum. Çok yoruldum gerçekten.
Ee, çok kısa balayını, düğünü soralım. Çifte düğün yaptınız. Nasıl geçti?
<laughs> Çifte düğün yapmadık.
Duygularınızı alalım çok kısa. <laughs>
Nikah yaptık, düğün yaptık.
Evet. E, güzeldi.
Güzel geçti, her şey çok güzel oldu. Öyle içimize sindi.
Evet.
Yakınlarımızla, sevdiklerimizle çok güzel eğlendik. Öyle güzel bir yaz geçirdik.
Çok keyifli.
Ebru Şahin bol bol fotoğraf paylaştığı balayı tatilinin çok keyifli geçtiğini anlattı.
Olun.
Balayı nasıl geçti peki? Çok renkli fotoğraflar da paylaştınız sosyal medya hesaplarınızdan.
Güzel geçti, o da keyifliydi.
Evet, çok güzeldi. Çok keyifliydi gerçekten.
Hem kültür oldu hem dinlenme oldu. O yüzden güzel geçti diyebiliriz.
Peki tatil devam edecek mi yoksa?
Yok, artık maçlar başladı, işler başladı.
Yok artık işte milli takım maçları var, işler var.
Bundan sonra öyle devam ederiz.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ